Ensar bakın Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın en iyi dostlarından biri. Yani bu örneğe de baktığımız zaman onu görüyoruz. En vefalı insanlardan biridir. Düşünün, onlar Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a bir söz verdiler. Ne dediler? Dediler ki kadınlarımızı, çocuklarımızı koruduğumuz gibi seni koruyacağız. Allah'ın dinine yardım edeceğiz. Sana ve seninle birlikte gelenlere evimizi açacağız dedi. Bu insanlar öyle bir söz verdiler ki hem sözleriyle yaşadılar hem de sözlerini tuttular. Şimdi bir topluluk geliyor. Kadınıyla, çocuğuyla, hepsiyle birlikte geliyorlar. Hepsi Medine'ye geliyorlar. Düşünün, ticaretlerine ortak ediyor. Evlerine ortak ediyor. Bahçelerine ortak ediyor. Her bir şekilde kendilerine kabul ediyorlar. Ve sonra düşünün, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem o kadar malı alıyor. Diyor ki ben bunları muhacirlere vereceğim. Yani düşünün, bu kadar sıkıntıyı çeken kendileri, bu kadar zorluğu çeken kendileri, böyle ticaretlerinde olsun, evlerinde olsun, bütün sıkıntıları çeken onlar yani dönüp şunu diyebilir: Ey Allah'ın Resulü, yani biz bu kadar sıkıntıyı çektik, bu kadar eziyeti gördük. Bak ticaretlerimiz hep aksıyor. Bak insanlar hep bizim üzerimizde hep böyle. Üzerimize oynuyorlar. Yani sen onlara nasıl götürürsün, verirsin de bize vermezsin. Ya bu, bu zamana kadar en büyük ganimetlerden, mallardan bir mal ellerine geçiyor. Bunda da Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam muhacirlere diyor vereceğim. Buna rağmen demiyor. Sen niye onlara veriyorsun? Diyor ey Allah'ın Resulü, kardeşlerimize ver. Kardeşlerimizin ihtiyaçları vardır diyor. Tek kelime bile etmiyorlar. İçlerinde hiçbir sıkıntı olmuyor. Diyor biz söz verdik. Kardeşlerimize sahip çıkacağız. Kardeşlerimize bakacağız diye söz verdik. Diyor ey Allah'ın Resulü, kardeşlerimize ver. Biz her iki halde de razıyız. Kardeşler bir bakın, Allah için böyle bir şey olabilir mi? Yani bugün bir düşünün, insan bir hafta genel olarak toplumda bir hafta birini misafir edemezler. İkinci hafta hemen mızmızlanmaya başlarlar. Ya işte bizim bir geçimimiz var, bizim bir işimiz var, bizim bir gücümüz var. Ne zaman gidecekler? Bunlar ne zaman kalkıp gidecek? Çünkü planlarımız var, işlerimiz var. Bakın Allah Azze ve Celle Kur'an'da onları övüyor. Diyor ki onlar hicret edenleri severler ve muhacirlere verilenlere karşı içinde hiçbir çekememezlik hissetmezler diyor Allah Azze ve Celle. Sonra diyor ki şiddetle, biraz önce okuduğum ayette, şiddetle ihtiyaç duymalarına rağmen kardeşlerini kendilerine tercih ederler.